Selamlar, bugün neredeyiz? Bugün N S T S Dil Okulu'ndayız, Malta'dayız ve burada Hatice Hocam'la karşılaştık. Hatice Hocam, sizi tanıyarak başlayalım.
Evet, hoş geldiniz. Sizleri burada görmek bizler için çok büyük gurur. Türkçe duymak çok büyük bir sevinç bizler için. Evet, ismim Hatice Asfaroğlu, Kıbrıslıyım. Orta öğretimimi Kıbrıs'ta tamamladım. Daha sonra İngilizce öğretmenliği eğitimimi Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde tamamladım. Kıbrıs'ta devlet okullarında, ortaokul ve liselerde yirmi yıl öğretmenlik yaptım. Daha sonra beş yıl boyunca müfettişlik görevimi yürüttüm. Daha sonra akademik çalışmak istedim. Master'ımı tamamladım, doktora eğitimimi tamamladım ve Kıbrıs'taki üniversitelerde hazırlık okulu müdürlüğü yaptım on yıl kadar. Daha sonra emekli oldum ve mesleğimi farklı bir ortamda yürütmek istedim. Öncelikle emekli olmak istedim. Daha sonra yıllardır eğitim için, kendimi geliştirmek için harcadığım süreyi düşündüm. Bunları diğer daha genç arkadaşlarla farklı ortamlarda paylaşmam gerektiğine karar verdim ve bu arada şu anda çalıştığım okulun iş ilanını gördüm. Akademik müdür arıyorlardı, başvurdum ve kabul edildim. beş aydır burada çalışıyorum ve çok mutluyum.
Süper. Çok büyük şans burada sizle karşılaşıyor olmak. Şu an akademik müdür olarak neler yapıyorsunuz N S T S Dil Okulu'nda?
Yıllardır aslında yaptığım görevi yapıyorum. İngilizce programları hazırlıyorum, İngilizce öğretmenliği yapıyorum, öğretmen eğitimi, aynı zamanda teftişi yapıyorum. Okuldaki arkadaşlara okulun idaresi konusunda da destek veriyorum.
N S T S Dil Okulu'nda hangi programları önerebiliriz öğrencilerimize?
Bütün programlarımızı önerebiliriz. Biraz önce sizlerle paylaştığım gibi N S T S İngilizce Okulu Malta'da ilk kurulan bir okuldur ve okulun misyonu ve vizyonu gerçekten çok ilgimi çekti. Hedefimiz programlarımızı hazırlarken veya sunarken kaliteyi yüksek tutmak. İlk hedefimiz bazı kurumlar gibi profit veya gelir elde etmek değildir. Programlarımızın yüksek kaliteli olması ve aynı zamanda öğrencilerimize yaşamlarında kullanacakları becerileri kazanmaları konusunda yardımcı olmak ilk hedefimizdir. Ve öğrencilerimizin bütünsel gelişimine çok önem veriyoruz. Özellikle twenty-first century skills diyoruz. İşte problem solving skills, kritik düşünme becerileri.
Hı hı.
İngilizce eğitimi yaparken öğrencilerimizi de öğrencilerimizi aynı zamanda bu becerilerle donatmayı hedeflemekteyiz ve programlarımızı hazırlarken de bu becerileri programlarımızın içerisine yerleştiriyoruz. Diğer okullarda olduğu gibi genel İngilizce programlarımız vardır her yaş seviyesi için. Ayrıca Business English, iş İngilizcesi programlarımız var. Akademik İngilizce programlarımız var. Özellikle ortaokul eğitimleri, ana dillerinde olan öğrencileri üniversiteye hazırlamak için. Çünkü genel İngilizce ile akademik İngilizce arasında çok büyük bir fark vardır. Öğrencilerin kendilerini geliştirmeleri gerekmektedir. Ayrıca sınavlara yönelik kurslarımız var. Bunlar I E L T S kursları, TOEFL kursları, Cambridge kursları, F C E gibi.
Hı hı.
Ayrıca öğretmen eğitimi de yapıyoruz. CELTA kurslarımız var ve TEFL kurslarımız var. Şu anda öğretmen olarak, İngilizce öğretmeni olarak çalışan arkadaşlarımız için de ayrıca C P D, Continuous Professional Development programlarımız var ki öğretmenlerimiz görev yaptıktan belli bir süre sonra kendilerini programlarımıza katılarak geliştirebilirler.
Hı. Peki hocam, Malta'ya gelecek öğrencilere bir tavsiye verecek olsaydınız ne verirdiniz?
Evet, Malta İngilizceyi geliştirmek için en güvenli, en iyi seçimdir bence. Diğer ülkeler de var, ana dil İngilizce olan ülkeler de var. Malta'nın farkı küçük, kompakt bir ülke olması. Burada özellikle ortaokul, lise öğrencilerimiz, on iki on sekiz yaş arasında olan öğrencilerimiz güvenli eğitim alabilirler. Ayrıca Malta çok güvenli bir ülkedir. Okul dışında da İngilizceyi kullanarak kendilerini geliştirebilirler. Burada İngilizce ana dil olarak konuşulmaktadır. Second language de diyebiliriz. Malta dilinin yanında herkes İngilizce konuşuyor. Öğrenci okul dışında olduğu zaman da İngilizce kullanmak zorunda kaldığı için gerçek ortamda günlük İngilizce becerilerini, bilgisini geliştirme şansına sahip olurlar. Ayrıca biraz önce vurguladığım gibi çok güvenli bir ülkedir. Gündüz veya gece okul dışında da güzel vakit geçirebilirler.
Gayet güzel. Peki hocam, bu zamana kadar gördüğünüz İngilizce dil eğitiminde Türk öğrencilerin yaptığı en büyük yanlışlık diye sorsam?
Kıbrıs'ta da ben Kıbrıslıyım. Aynı problemleri yaşıyoruz. İngilizce öğrenirken gerçek hayat becerilerine fokus olmamız gerekiyor. Öğrenci İngilizceyi ne için istiyor? Dil iletişim içindir ve günlük hayatta kullanmak mı istiyor? Peki hangi alanlarında günlük hayatın? Öğrenirken bu şekilde hedefler belirlemesi lazım ve bu hedefleri gerçekleştirmek için hangi sözcüklere, kelime birikimine, hangi dil bilgisi kurallarına ihtiyacı vardır? Dil bilgisi kuralları veya telaffuz veya kelime öğretimi buna göre düzenlenmelidir. Bizde hatalı olan birçok ülkede bu böyle. Öğretmenlerimizin maalesef eğitimlerinde gramer, yani dil bilgisi kurallarına ve sözcüklere, kelime öğretimine ağırlık vermesi, derslerini şekillendirirken hedefler belirlememesi. Mesela simple present tense, geniş zaman öğretiyoruz. Peki hedefimiz nedir? Nerede kullanılıyor? Çünkü dil bilgisinin iki üç tane ayağı vardır. Biri anlam, biri şekil, form, nasıl kullanacağız? Yalnızca şekil üzerinde durursak öğrenciler öğrendikleri kalıpları maalesef gerçek hayatta iletişim için kullanamıyorlar.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bu okulda, N S T S Dil Okulu'nda, Malta Dil Okulu'nda sizlerle karşılaşmak gerçekten büyük bir keyif.
Ben de çok mutlu oldum.
Burada Türk öğrenciler de ufacık bir zorluk yaşadığında da size uğrayabilirler diye düşünüyorum.
Tabii ki her zaman için her ülkeden gelen öğrencilerle yirmi dört saat birlikteyiz bütün ekiple. Öğrencilerimizin güvenliği, başarısı bizim için önceliktir her zaman için.
Süper.
Çok memnun olduk.
Evet.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman siz de N S T S Dil Okulu'na gelmek istiyorsanız aşağıda yorumlarda buluşalım.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for